Arohi bekle. Biz çocuk değiliz. Sen bir annesin, ben de. Annelik bize görmeyi öğretir. İlişkileri, sorunları, dünyayı yeni bir bakış açısıyla görmeyi. Sen bunu öğrendin. Her şeyi görüyorsun. Ama hala kusurlarını görmeyi öğrenemedin. Bu yüzden ne zaman geçmişe baksan kendi kusurlarını görmüyorsun. Hata yaptığını bile kabul etmiyorsun. Belki de bu yüzden yüzleşmek yerine başkalarını suçluyorsun. Her şeyi yüzüme söyleyebilseydin çok daha iyi olurdu. Ama tamam. Sözünü söyledin. Ben de seni duydum.
Sadece kocası olmak bile onu yanımda tutmak için her hakka sahibim demek. Ama hayır. Ben sadece bir koca değil, aynı zamanda onun en iyi arkadaşıyım. Bir bağı sürdürebilmek adına diğerini unutmak olmaz, öyle değil mi? Saygıdeğer doktor bey, bu şoför iki bağı da sürdürecek.
Tamam o zaman. Buna Akşum karar verecek.
Bunu göreceğiz doktor. Senin Akşu'nun ve benim Akshara'mın ne karar vereceğini göreceğiz.
Akşu. Sevdiğim kadının adı Akşu. Sen bunu ister kabul et, ister etme. Tek gerçek bu. Akşu da kalbinin bir yerinde hala bana ait olduğunu çok iyi biliyor.
प्यार है या सजा ऐ मेरे दिल बता, टूटता क्यों नहीं दर्द का सिलसिला, इस प्यार में हो कैसे कैसे इम्तिहान, ये प्यार लिखे कैसी कैसी दास्तां। या रब्बा दे दे कोई जान भी अगर, दिल बर पे हो न दिल बर पे हो न कोई असर। हो या रब्बा दे दे कोई जान भी अगर, दिल बर पे हो न दिल बर पे हो न कोई असर। कोई न सुने सिसकती आहों को, कोई न धरे तड़पती बाहों को, आधी आधी पूरी ख्वाहिशें, टूटी फूटी सब फरमाइशें, कहीं शक है कहीं नफरत की दीवार है, कहीं जीत में भी शामिल पल पल हार।
Amca, ben gidiyorum ama kelebeğimi sana bırakıyorum. Bu odada uzun süre kalmama izin verilmiyor çünkü.
Zin değil, izin.
İkisi de aynı şey anne. Seni seviyorum amca.
Dün gece zordu, son derece huzursuz geçirdi.
Ama nasıl olur abla? Bütün o doktorlar, hastane...
Mancari, sakin ol lütfen. Böyle bir kazadan sonra travma yaşaması normal.
Abla, abim iyi olacak mı?
Tabii ki iyi olacak. Hepimiz onun yanındayız. Ona iyi bakarız. Ne kadar çok dinlenirse o kadar çabuk iyileşir.
Evet.
Arohi, verileri takip et, beni de bilgilendir.
Abhimanyu'nun hala huzursuz olduğunu düşünüyorum.
Abimiz iyi olacak canım. O kadar çok acı çekti ki bu yaşadığı bir hiç kalır. Sen endişe etme. Abhimanyu hızla iyi olacak canım. Hı?
Bizi durdurmaya değil, vedaya mı geldiniz? Lütfen dede, gitmemize izin verme. Hiç olmazsa Holi'ye kadar kalalım, olmaz mı?
Küçük prens, sizi yolcu etmek için buradayız. Bu bizi çok üzse bile.
O zaman...
Elden ne gelir? Her şey her zaman istediğimiz gibi olmaz. Hı?
Kasuli'ye seni görmeye geleceğiz canım.
Ay evet, biz artık dostuz değil mi?
Ama ben gitmek istemiyorum.
Sus artık. Şımarık çocuk gibi davranmayı bırak. Eve dönmeliyiz.
O zaman en azından Ruhi ile vedalaşayım anne. Biz artık dostuz. İki kankayız. İzin ver ona veda edeyim.
Aa evet. Akshara da kardeşiyle vedalaşmadı. Ama sorun değil. Neden herkes için işleri daha da zora sokayım ki?
Sureka.
Ne dedim ki anne? Niçin bana dik dik bakıyorsun?
Kapa çeneni. Biz gidelim.
Güle güle canım. Yine gel.
Hayır büyük anne. Bu şehre bir daha dönmemek üzere gidiyorum. Seni seviyorum nine.
Bak şu. Abi. Abi, neyin var? Sen iyisin değil mi?
Garip bir duygu, Abhinav. Sizden kalmanızı isteyemiyor olmak, bunu çok istesek bile.
Büyük baba, lütfen kendini üzme.
Teşekkür ederim. Ve üzgünüm. Benim yüzümden yaşadığınız sorunlar için. Ama buraya dönerek sorunlarınıza sorun eklemeyeceğim. Şimdi söyleyeceğim şeyi dilerim hiçbir kız söylemek zorunda kalmaz. Baba ocağına asla dönmeyeceğim.
Sen damadımızsın. Ama ben oğlumuz olarak görüyorum. Akshara'ya çok iyi bak lütfen. Bundan hiçbir şüphem yok ama yine de söylemek istedim.
Endişe etmeyin. Benim için asla kendi mutluluğum onunkinden önemli olmayacak.
Burada olanlar için lütfen bize gönül koyma, olur mu canım?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.